Sizlerle şimdi şöyle bir deney yapacağım. Ee, şimdi önümde şöyle kamerayı çekmem gerekiyor. Önümde dört tane farklı evimizde bulunan diş macunu görüyorsunuz. Dördünü de peçeteyle kapattım, markası belli olmasın diye. Şimdi bu diş macunlarıyla şöyle bir deney yapacağız. Buradaki bu deneyin amacı hangi diş macunu doğal, hangisi doğal değil, e, hangi diş macunlarını kullanıyoruz? Bunları size göstermek istiyorum. Şöyle ki eğer doğal olan bir diş macununu tenimize sürdüğümüzde tenimiz bunu kabul ediyorsa e, bu doğaldır. Eğer tenimiz kabul etmiyor, buna reaksiyon gösteriyorsa bu doğal değildir. Kimyasal içerikli olduğunu test edeceğiz. Şu en baştaki görmüş olduğunuz diş macunu bütün marketlerde rahatlıkla görebileceğimiz, çok fazla bir şekilde gördüğümüz bir diş macunu. Az bir miktar alıyorum. Şöyle. Evet. Bunu ne yapıyorum? Şöyle elime sürüyorum. Israrla devam ediyorum, görüyorsunuz. Ama herhangi bir şekilde tenimin bu diş macununu kabul etmediğini görüyorsunuz. Ben ne kadar sürersem süreyim bunu kabul edecek gibi gör-, görünmüyor. Sadece etrafında, yani elimi sadece döndürüyorum. Evet, kayganlık ve diş macunu olduğu gibi duruyor. Bunu gözlemlediniz umarım. Evet. Şimdi de şu elimde tutmuş olduğum diş macununda bir X firmasının bitkisel adı altında satılan bir diş macunu. Şurada da zaten yeşil şeridi görüyorsunuz. Yeşil şerit bitkisel olduğunu, kimyasal içermediğini gösteriyor. Evet, bunu bakalım bu ne kadar bitkisel. Şimdi bunu göreceğiz. Bunu da oldukça az bir miktar almaya çalıştım. Evet, devam ediyorum. Vazgeçmiyorum. Tenim kabul eder diye düşünüyorum. Çünkü bitkisel diye almıştık biz bunu. Görüyorsunuz. Bunu da şu an benim tenim kabul etmedi. Ee, şu görmüş olduğunuzda çocuklar için kullandığımız, e, bir farklı bir diş macunu. Bunu da alıyorum. Şuraya süreyim bunu da. Şöyle. Çocuklarımız canımız, ciğerimiz, her şeyimiz. Onların kullandığı diş macunu da bu.
Diş macununda da yeşil şerit vardı. Ama bunu da görüyorsunuz. Benim tenim kabul etmedi. Evet. Şimdi bitkisel diye aldığımız farklı bir diş macunu. Bakalım bunda durum nasıl olacak? Evet. Görüyorsunuz. Öncelikle güzelce köpürdü. Zaten az bir miktar bayağı bir köpürmesini sağlıyor. Konsantre bir ürün olarak almıştık biz bunu. Hepsine de aynı şekilde uğraşmam önemli. Evet, görüyorsunuz bunu kabul etti vücudum. Görüyor musunuz bilmiyorum ama oldukça bariz görünüyor aslında. Şu an vücudumda da inanılmaz bir serinlik oluştu. Böyle bir hafiflik, bir serinlik oluştu. Yani siz buradan bakın, diğer elimdeki vücudumun, e, tenimin almadığı diş macunlarını görüyorsunuz. Bu da çocuklar için olan, bu da gerçekten bitkisel olduğunu kanıtladı yani. Siz olsanız çocuklarınız için hangi ürünü kullanırsınız? Hangisini tercih edersiniz? Bu soruyu size bırakıyorum. Umarım testim faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.